Çekip gidesim var, gitsem gelesim var. İkilem çok kötü bir şey. İnsanda ne akıl bırakır ne de fikir. Dalasım var hayallere, el değmemiş umutlara. Kararsızım yalnızlığa, çaresizim çaresizliğime. Bakasım var geçmişime, vazgeçmişliğim var geçmişimde. Utancım var utangaçlığıma. Sevesim var, sevmeyişim var. İkilemdeyim anlamsız. Biri yap der, biri yapma der, manasız. Sanki tek değil çift kişiliğim. Acaba hangisi gerçek kişiliğim? Soruyorum kendime bilmediğim soruları. Hepsi cevapsız, hepsi şüpheli. Sadece soruyorum, susuyorum kendime. Sadece sorup susuyorum kendime.